Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Bu transfer sürecini <clears throat> olumlu ilerlettiklerini düşünüyorsunuz herhalde.
Ya şöyle, evet, yani hem geçmişte yapılan hatalardan ders alınması, hem takvimin kısa, yani maç takviminin çok erken başlıyor olması gibi etkenler. Mesela Dzeko neredeyse olimpiyat stadından direkt Samandıra'ya geldiği gibi Şampiyonlar Ligi finalinden. Zaha'ya da şey dendi, bir takvim sunuldu Zaha'ya da. Şimdi bana o net süreyi söylemediler ama biz takvim sunacağız, sunduk. Bize bu tarihe kadar döndün, döndün, dönmedin, artık biz başka alternatiflere bakacağız dendi. Szymański mesela bence önemli bir oyuncu. Maliyeti de yüksek. Talibi de çoktu. Dolayısıyla nispeten daha önceki dönemlere baktığımızda kampın ya da sezonun başlamasına yakın bu tip oyuncular dahil olurdu. Şu Temmuz'un 15'i bugün. İşte 4-5 gün önce mi transferi açıklandı? Temmuz'un işte ikinci haftası gibi transferi bitti. Becao hemen hemen bitti gibi. Livakovic <clears throat> bitmeye yakın. Dolayısıyla Mert Müldür transferi de var. O da hani olumlu ilerliyor gibi duruyor. Dolayısıyla Fenerbahçe hani Temmuz'un son haftasına girerken herhalde tüm transferleri neredeyse bitirmiş ve takım anahtar teslim şekilde hocaya vermiş olacak.
Tabii ki 27 Temmuz'da ilk resmi mücadelesi de olacağı için onu da yetiştirmek son derece önemli onlar açısından da.
Evet. Tabii.
Ali Koç Fenerbahçe'ye dünyaca ünlü yıldızı getiriyor. Transferin en etkili kulübü olan Fenerbahçe 10 numara formayı kime verecek belli oldu. O bölge için transfer edilen Sebastian Szymański sabah saatlerinde forma numarasını seçti. Arda Güler'in takımdan ayrılmasıyla formayı kim giyecek merak ediliyor. Alex ve Arda Güler gibi yıldızların giydiği Fenerbahçe 10 numarasını Sebastian Szymański giymeyi umuyordu. Ancak sabah saatlerinde Sebastian Szymański ve forması için büyük sürprizler ortaya çıktı. Yıldız oyuncu yönetime boştaki 10 numarayı ben istiyorum dedi. Ancak yönetim 10 numaralı formayı yıldız bir transfere sakladıklarını belirtti. Bu cevap sonrası 53 numaralı formayı giymek istiyorum diyerek 53 numaralı formayı aldı. Galatasaray'ın yoğun ilgisine rağmen Sebastian Szymański'yi renklerine bağlayan Fenerbahçe bu sefer de Beşiktaş'ın söz kesmek istediği Tadic için devreye girdi. Fenerbahçe Tadic'i Beşiktaş'ın elinden alarak geçmiş Aziz Yıldırım döneminde olduğu gibi lig başlamadan psikolojik üstünlüğü elde tutmak istiyor. Hollanda'daki devi Ajax'ta gösterdiği performansla kulüp efsaneleri arasına giren ve geride bıraktığımız sezonun sona ermesiyle birlikte takımdan ayrıldığı açıklanan Tadic için sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Ajax'a veda eden Sırp futbolcunun yeni rotasının Türkiye olacağı iddia edildi. Ajax'a veda etmek çok zordu ifadelerini kullanan Tadic için Süper Lig'den Beşiktaş harekete geçmişti. Siyah beyazların 34 yaşındaki futbolcu için 2+1 yıllık sözleşme ve 3,5 milyon euro yıllık ücret teklifinde bulunduğu iddia edilmişti. Bu gelişmenin ardından Fenerbahçe'nin de dünya ünlü futbolcu için devreye girdiği öne sürüldü. Fenerbahçe, Beşiktaş'ın verdiği ücretin üzerine çıktı ve transferi bitirmeye çok yakın. Geçtiğimiz sezon Ajax formasıyla 47 resmi maça çıkan Tadic 13 gol 21 asistlik performans sergiledi. Tadic kariyerinde Vojvodina, Groningen, Twente, Southampton ve Ajax formaları giydi. Sırp futbolcu kulüp kariyerinde 660 resmi maça çıkarken 202 gol attı ve 232 asist yaptı. Kanarya'dan Felipe Anderson atağı. Transfer çalışmalarında vites yükselten Fenerbahçe'nin yeni gözdesinin Lazio forması giyen Felipe Anderson olduğu öğrenildi. Brezilyalı kaynaklardan edinilen bilgilere göre Fenerbahçe, El Ittihad, El Ahli ve El Şabab gibi kulüplerin de peşinde olduğu Felipe'yi kadrosuna katmak istiyor. Kulüplerin önümüzdeki günlerde tekliflerini resmileştireceği bilgisi de paylaşıldı. Lazio'nun ise kontratı 2024 yılında bitecek oyuncuyla yeni sözleşme imzalamak istediği kaydedildi. Forvet hattında sağ kanat olarak görev yapan Felipe Anderson, Lazio'ya 2021 yılında West Ham'dan 3 milyon euro karşılığında gelmişti. Yıldız futbolcu daha önce de Porto ve Santos'ta forma giydi. 30 yaşındaki tecrübeli isim Brezilya milli takımı ile iki karşılaşmada görev aldı ancak skor katkısı üretemedi. Yıldız ismin güncel piyasa değeri 15 milyon euro. İsmail Kartal'dan kadroya neşter. Sarı lacivertler transfer döneminde gerek yaptığı satışlar gerekse kadrosuna kattığı isimlerle damga vurdu. İlk etapta Ryan Kent, Edin Dzeko, Alexander Djiku, Umut Dayır ve Sebastian Szymański'yi renklerine bağladı. 5 futbolcudan sadece Szymański'ye 9,75 milyon euro bonservis bedeli ödenirken diğerleri için herhangi bir ücret kasadan çıkmadı. Ayrıca kiralık olarak forma giyen İrfan Can Eğribayat ve Gustavo Henrique'nin de satın alma opsiyonları kullanılarak bonservisleri alındı. 25 yaşındaki kaleci için Göztepe'ye 1,2 milyon euro, Sambacı stoper için Flamengo'ya 1,4 milyon euro ödendi. Geçtiğimiz sezon kiralanan Bruma ve Vergin Berisha'nın takımları tarafından opsiyonları kullanıldı. Portekizli oyuncudan 6,5 milyon euro, Alman santrafordan ise 4 milyon euro bonservis geliri elde edildi. Öte yandan 18 yaşındaki Arda Güler, İspanyol devi Real Madrid'e transfer oldu ve Kanarya bu sayede dev bir gelir elde etti. Arda Güler'in transferinden 20 artı 10 milyon euro bonservisi kasasına koydu. Ayrıca oyuncunun ilerleyen dönemlerde herhangi bir takıma satılması halinde gelirin %20'si de yine Fenerbahçe'nin olacak. Şu anda Fenerbahçe'nin gelenler ve gidenlerin bilançosuna bakıldığında ise 18,15 milyon euro kar gözüküyor. Takviyelerini sürdürecek Sarı Lacivertler, teknik direktör İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda çalışmalarını yürütüyor. Bu kapsamda takıma gelecek yıldızlar kadar gönderilecek isimler de büyük önem arz ediyor.
Yapılan transferlerle birlikte Fenerbahçe'nin takım kadrosunda 17 yabancı bulunuyor. Yabancı sınırlaması, takım bütçesi ve yeni gelecek isimlere kaynak yaratmak amacıyla Kanarya'da yaprak dökümü başlıyor. 62 yaşındaki çalıştırıcı yönetime ayrılmasını istediği isimlerin listesini verdi. İşte detaylar. Mbwana Samatta. Geçtiğimiz sezonu Belçika ekiplerinden Antwerp'te geçiren Samatta ile yollar kesin olarak ayrılacak. Sarı lacivertlerin 6 milyon euro bonservis bedeli ödediği Tanzanyalı golcü istenen performansı bir türlü gösteremedi. 30 yaşındaki golcü geçtiğimiz sezon 27 lig maçına çıkarken 6 gol 1 asistlik performans gösterdi. Fenerbahçe ile bir yıl daha sözleşmesi kalan Samatta'nın güncel piyasa değeri ise 2,5 milyon euro. Nazım Sangare. 2020 yazında Fenerbahçe'ye transfer olan Sangare, Sarı lacivertlerde bir türlü tutunamadı. Geçtiğimiz sezon çapraz bağlarından sakatlanan 29 yaşındaki sağ bek hiçbir maçta forma giyemedi. Sangare'nin Sarı lacivertlerle bir yıl daha sözleşmesi bulunurken güncel piyasa değeri ise 500 bin euro. Joao Pedro. Geçtiğimiz yaz Cagliari'den 4.7 milyon euroya transfer edilen Pedro yaşadığı sakatlıklar nedeniyle etkili performans gösteremedi. Sarı lacivertlerle tüm kulvarlarda 28 maça çıkan 31 yaşındaki santrafor bu süreçte 5 gol 1 asistlik katkı sağladı. Deneyimli oyuncunun İtalya'dan talipleri olduğu bilinirken transfer teklifleri değerlendirilecek. 2025 yazına kadar Fenerbahçe ile mukavelesi bulunan İtalyan oyuncunun güncel piyasa değeri ise 6 milyon euro. Serdar Dursun. Fenerbahçe'ye 2021 yazında gelen Serdar inişli çıkışlı bir performans gösterdi. 31 yaşındaki forvet Süper Lig'de 51 maça çıkarken 16 gol 7 asistlik katkı sağladı. Milli santrafor Almanya'dan taliplerin olduğu belirtiliyor. 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunan milli oyuncunun güncel piyasa değeri ise 1.7 milyon euro. Joshua King. Geçtiğimiz yaz takıma dahil edilen King, Sarı lacivertlerde beklenen etkiyi yaratamadı. Norveç Yıldız Lig'de 16 maça çıkarken 4 gol 1 asistlik katkı sağladı. 2024'e kadar sözleşmesi bulunan 31 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Fenerbahçe bu oyuncularla yollarını ayırıp maaş yükünden kurtulmak ve yabancı kontenjanında yer açmak istiyor.